Gel gel, hayvanat bahçesinde neler var? Kurbağa gördüm. Yeşil bir kurbağa. Vurak vurak vurak.
Merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Eymen'le Lego oyununu oynayacağız. Ve aynı zamanda burada bir maşamız var. Koca ayı nerede Miniş? Gördün mü? Hayır, görmedim. Koca ayıyı bulmamız gerekiyor. Uzun zamandır eve gelmedi. Hadi gel bulalım. Bence kesin şuradaki Luna Park'a gitti. Olabilir. Hadi gel bir Luna Park'a gidelim, arayalım. Eymen, Duru. Koca ayıyı gördünüz mü?
Ben gördüm sadece.
Nerede, nerede? Söyle bakalım. Koca ayı nerede kedicik? Nerede?
Van, var ortadır.
Hadi gelin. Ge- gelin bilet alıp Luna Park'a girelim. Hadi girelim oley. Abi nereden alınıyor bilet? Şuradan, benden alabilirsiniz. Ne kadar? yüz T L kişi başı. Tamam, veriyoruz. Buyurun geçebilirsiniz. Kapı açılıyor. Bir sen aç kapıyı. Kapı açılıyor. Evet, giriş yapabiliriz şimdi. Hadi bakalım gelin çocuklar.
Dört.
Oley, Luna Park'a giriyoruz. Wow, burada bir kaydırak var. Ben kaydırağa gidiyorum. Hadi gel. Küçük kaydıraktan kayacağım önce. Hop. Ay şimdi de büyük şu yeşilden kayacağım. Ay bu zıp zıpı kim buraya koydu? Duru, Eymen, Eymen gelsene. Ben bir de üstteki kaydıraktan kayacağım. Bir, iki, üç. Wow, çok eğlenceliydi bu kaydırak. Ben taktiravalliye bineceğim. Karşıma otursana. Duru hadi gel. Ay Eymen gel hadi. Birlikte dans edelim. Taktiravalli'de.
No, nine, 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 nine.
Ay, ay, ay. Düştüm, düştüm. Duru gör, Eymen görmüyor musun? Düştüm.
Sen git.
Aa, burada bir tane oyun evi yapmışlar. Ben buraya gireceğim. La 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 la. Eymen sen de mi geldin? Gel hadi gel.
Ya.
Birlikte gidelim. Oh, kapımız yıkıldı arkadaşlar. Eyvah. Hemen vinç geldi. Vzzzt, kapımız yıkıldı. Vzzzt. Evet, Eymen'le Duru oyun evinde oynuyorlardı. La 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 la. Evcilik oynuyorlardı orada. Eymen, Eymen. Gel hadi gel, hayvanat bahçesine gidip bakalım mı? Hadi gel.
What?
Hayvanat bahçesine gidiyorum ben.
Ay, öldü.
Sen de gel. Aa, yıkıldı mı olsun, daha oraya gitmedik. Seni bekliyorum, burada oturdum. Biraz meyve suyu içerek seni bekliyorum. Portakal suyu içiyorum. Eymen işin bitince gel. Geldin mi? Ha? Hoş geldin.
Ben de şuradan içiyorum.
Ay şuradan kaydıraktan bir kere daha kayayım. Hop. Ay evin kapısına çarptım arkadaşlar. Aa Eymen gel gel, hayvanat bahçesinde neler var? Kurbağa gördüm. Yeşil bir kurbağa. Bırak bırak bırak.
George, kurbağa nasılsın?
Şurada da inek var. İnek var, renkli çiçekler, kediler, köpekler, her şey var.
George, ya.
Aa Maşa'nın evi de hayvanat bahçesine bakıyormuş, ne güzel. E, e bu arada Maşa nerede? Maşa nerede arkadaşlar? Buradayım, buradayım, buradayım. Buradayım, buradayım. Ya ben kocayı hala bulamadım arkadaşlar. Kocayı görürseniz bana da haber verin, tamam mı? Tamam veririz ama ben de daha göremedim. Hayvanat bahçesindeyim şu an. Ay benim evim hayvanat bahçesine bakıyor. Bakın çok güzel bir evim var. Ben de buradan izleyeceğim sizi. Haber verin Maşa'yı bul kocayı bulursanız. Tamam olur. Aa kediler siz gördünüz mü? Hayır görmedik. Koca ayı buraya hiç gelmedi ki.
Ben de görmedim.
Sen gördün mü kedicik?
Görmedim.
Oo gri kedi de görmemiş. Kurbağacık nasılsın? İyi, sen nasılsın Duru? İyi ben de. Bırak bırak.
İyi ben de.
Aa Eymen de geldi. Eymen sen nasılsın?
Gui.
<laughs> Aa inek var. Hadi ineği yıkama oyunu oynayalım.
Kaçtım, kaçtım bu yandan.
Al Duru ineği yıka. Aa inek yıkıldı.
Kaçtım.
Mö, mö. Burada bir tane dere akıyor. Nereye kaçtın?
Kaç.
Dur Eymen gel gel. İneği yıkıyoruz.
Yıkamayın, o kirli değil ama.
Neyin mi? Sudan, ay bak nehirden su içiyorlar. Hmm, çiçekler var. Biraz da bu kediyi fırçalayalım. Fış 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 fış. Köpekçik. Aa şeyin, Maşa'nın köpeği de buraya gelmiş.
Yok, yukarıdayım ben.
La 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 la.
Ben yukarıdayım.
Ben şu kaydıraktan kayacağım.
Ben yukarıdayım.
Aa, neden çıktın Luna Park'ın girişine Eymen? Dikkatli olmalısın. Ben de zıp zıpa gidiyorum. Zıp zıp nerede? Wow, kaydırak çıktı yerinden. Ben zıp zıptayım.
Dört.
Zıp zıp zıp.
Dört.
Zıp zıp zıp.
Dört.
Zıp zıp zıp.
Dört.
Eyvah Luna Park'ımız yıkılıyor. Ben şuradaki oyunu oynayacağım.
Nine, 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 nine.
Aa buradaki şekilleri söyleyeceğiz. Anladım oyunu. Yarım daire.
Yarım daire, kare, anahtar,
Kare. Anahtar. Bu neymiş? Bu neymiş? Düzeltelim. Aa beşgen. Beşgen.
beşgen, yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak.
Yuvarlak. Yuvarlak. Yuvarlak. Aa burada bir tane oyuncak var. Ben buna bineceğim. Hadi gelin. Ne kadar acaba? beş T L. Hadi binebiliyoruz. Vaa, düştüm. Sen bir Eymen, sıra sende.
Ben
Vaa, sen de düştün. Düzgün binmemiz lazım. Bin.
Eymen sen düşmedin. Çok güzel. Eğlenceli miydi?
Düştüm ben.
Yok, indi, indirdim seni. Bitti. Oyun bitti. Ya ben de binmek istiyorum. Maşa da binmek istiyormuş arkadaşlar. Maşa'yı bindir. Eymen sen bin, sonra Maşa, Maşa'da sıra. Eymen çok sevmişti. Bir daha bindim oyuncağım. Vay, Luna Park havadan görüyorum. Evet. Çok eğlenceli arkadaşlar.
Sıra masada.
Sıra Maşa'da. Maşa atla. Ay kafam ağır geldi. Hop. Bir de koca ayıyı yukarıdan bakacağım. Bulabilecek miyim? Koca ayı neredesin? Koca ayı yok musun? Vay, çok eğlenceli arkadaşlar. Koca ayı.
Cat.
Aa, düştüm. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ama daha oynamadım.